Bombayı kur ve patlat.
Durun snip alayım ilk el.
Buram kısa geliyorlar.
Sanmıyorum ya.
Ben de chat de kapalı. Ne güzel kimseye sövmüyordum. O gün var ya. O orospu çocukları yüzünden ban yedim.
Oğlum videoda videoda.
Beni <laughs> beni yol şikayet et.
Lastik var.
Kısa geldi. Welcome to Hell midir nedir bunun adı?
Lastik öldü mü?
Amer.
Zula kazandı.
Hadi hadi ciddi ya.
Hadi sadece info.
Evet.
Bombayı kur ve patlat.
Berkay ikinci mavi at seni sikerem.
Kanka tamam.
Küfür etme oğlum, adam videoda.
Ha doğru, yine unuttum evet.
<laughs>
A çıkıyorum.
Buradan atacağım bu sefer ya. Attım at.
Öldü bence.
Beni kim öldü ama.
Senin bana niye hasar yemedi lan?
Ne oğlum güzel bir bombam var oğlum.
Mavi iki, mavi iki, mavi iki. Helal size.
Yatırdım onu aşağı.
Helal lan sana.
Tamir bak sen, tamir bak.
Şey bizim bez bizim bez geçiyor bir tane.
Tamir bak.
Bomba kuruldu.
Ben de ben de Mert çık Mert.
Bir diğeri de ikinci mavi canım bir.
Allah belanı, kırk canı var Mert. Çık vur Mert, çık vur. Sağda sağda en sağda.
Helal.
Helal.
Tamam ikinci mavi canım yok benim.
Vurdum.
Helal be.
Helal.
Gladio kazandı.
Çıkıyorum gene.
Bombayı kur ve patlat.
Çık abi çık çık çık. İki vurmadan gelme Yalçın abi.
Alt atlıyor mu?
İki vuracak.
Tamam. Yok abi.
Alt koşuyor mu o zaman?
Bak izle bak bombaya bak şimdi. Wow.
Berkay niye gel gavat adam iki tane yedi.
Alt ölü.
Düşürdüm Berkay'ın.
Aa sağ ol Yalçın abi.
Ya abi ya üf, birinci mavi ikinci mavi.
Ölü.
Taarruzlarım birinci mavi.
Nerede?
Info.
Kısa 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 kısa.
Bomba kuruldu.
Helal lan sana.
Gladio kazandı.
Ya kapı çaldı, kapıya giderken vurdu beni.
Yat aşağı.
Şerefsiz ya. Bak sinirlendim.
Bombayı kur ve patlat.
Salın beni. Salıverin küçük enişteyi.
Durun hocam şarkım bitti.
Mert nasıl koşuyorsun lan öyle?
Evet.
<laughs>
Alt var. Asma atladı. Asma atladı, alta bak.
Abi uzun. iki daha
Allah
Alt Ahmet yirmi bir.
uzun.
Bak götümü kurtardım ben.
Helal.
Tamam bu uzun. Bemer Bemer.
B M, B M.
Bemer.
Canım yok.
Mermi izi kapalı ya. Bemer.
Gördüm. Helal lan sana. Canı bir onun.
Yasin kur Yasin.
Çok açık kuruyorsun. Kuruyor.
Bomba kuruldu.
Kuruldu. Onun canı bir ya.
Valla birinci Kısa mı geliyor?
Kısa kısa kısa.
Allah yok.
Kısa kısa kırk tane var, kırk tane var.
Gösterme.
Alırsın.
Helal.
Helal sana.
<laughs>
Helal.
Gladio kazandı.
Abi gerideyim, bu el çıkamayabilirim.
Bombayı kur ve patlat.
Yasin de bırak çıksın.
Bırak gelsin.
Hocam izleyin. T K.
A aşağı attırmam çamaşırdan.
Yasin direkt kısa koş.
Ya.
Tamir tamir.
İkinci mavi.
Ya kırmızı ya.
Gri gri.
Kırmızı lastik.
Gri.
Sarı sarı sarı.
Lastik yedi.
Sarı var. Lastik arkası var.
Mavi iki ya. Mavi iki. Eşşoğlu eşek. Mavi iki eksik.
Bir öldü mü?
Gri var.
Lastiği vur aldın.
Mavi ikinin canı yetmiş.
Helal.
Bir şey diyeceğim, o kafayı
Helal.
Zula kazandı.
nasıl yemedi ya?
Helal helal.
İşlemiyor abi, kaçmıyor.
Grafiği gördün mü?
Helal.
Adam sike sikertir Berkay.
Burak.
Bombayı kur ve patlat.
Heh.
<laughs>
Sende nasıl bir beyin var çocuk, iki dakikada unutuyor her şeyi.
Devam.
Bombanı atıyorum. Yasin'imi attım. Yemedi. Uzun, uzun bende.
Abi de arkada da smoke yok.
Tamir.
Bir canım. Aa öldü amına.
Lastik kırmızı kutuda.
Kırmızı var.
Lastik.
Arka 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 arka. Bizim base.
Arka geldi bizim base ya.
Bizim base niye bakmıyoruz ki?
Gri.
Ya, afet.
Zula kazandı.
Gri.
Biri bizim base'e kalsa mı acaba?
User left your channel.
Ben kalayım mı?
Kalma.
Bombayı kur ve patlat.
Tamam.
Tamir çıkıyor mu hemen? Bomba atıp geri mi kaçıyor?
Şöyle yap.
Abi atıyor on otuz elli saniye bekliyor amına.
Abi çıkıyor çıkmıyor.
sıfır iki atın.
Abi çok pis ya.
Ha ben base'de lastik bombası saklıyorum.
Ölü tamir.
Yok.
Kısa var, kısa var.
At at at, lastik var.
Kısa koştu. Kapıya koştu.
B merdiven.
Ulan Yalçın abi.
Kısa geldi arkamda.
Lastik de vardı lan.
Zula
Bak.
Ulan Yalçın abi.
kazandı.
Herkes öldü atladı.
Lastik de vardı oğlum. Hadi ya şunlara el vermeyek ya.
Bombayı kur ve patlat.
Çıkıyorum ha.
ikiye yedi giden de ne bileyim amına.
Botsun oğlum.
<laughs> bir elli dokuz yedi bir canı var.
Abi gel.
Öldü lan öldü.
Lastik.
B merdiven.
Lastik açıldı.
A merdiven.
Lastik.
Lastik bir daha var. Amer lastik.
Lastik var.
Amer.
Evet.
Gladio kazandı.
A çıkıyorum.
Bombayı kur ve patlat.
Çık.
İkinci mavi atsanız adam.
Lastik.
Lastik sağ.
Lastik şey kısa, lastik kısa, lastik kısa.
Kısa birinci mavi. Kısa birinci mavi. B M R.
Helal sana.
Gladio kazandı.
Helal size be. Oyuncu musunuz mübarek?
Bomba bölgelerini koru.
Berkay en iyi sinip kim?
Everest M R.
Mert. Mert hiç durmadan kısa koş.
Şerefsiz.
Bomba atma, direkt kısa koş.
<laughs> Terya M R abi.
Sağ.
Kapı bombanı atıyorum, sen direkt kısaya koş.
Çıktı. Canı bir.
İşte geriye geçti.
Am
Amer vardı öldü.
Abi gri kısa öldü.
Amer'i vurdum.
Öldü kısa öldü.
Daha
Abi.
Lan B M Amer. B M B M alt lastik altı lastik altı lastik altı.
Lastik öldü.
Ya. B M R dedim.
Önünde.
Abi duvarın arkasından nasıl vuruyorsun ki sen?
Zula kazandı.
Abi lastik altı diyorum, adamın üstüne koşuyorsunuz amına.
Bomba bölgelerini koru.
A çıkıyorum.
Abi kapı gri gri kapı alt var. Yok alt bulmuşsun gri
Headshot
Gri gri.
kapı.
headshot headshot. Headshot.
Gri var gri. Kısa var.
Kısa var dokuz can. Kapı geri çıktı.
Kapı.
Geri çıktı. Kendi tarafına geçti.
Gel.
Çiçek bakalım.
Kapı gri.
Sis yok.
Helal helal.
Zula kazandı.
Taarruz oldu.
Hadi ya vermiyor şunları. Niye veriyoruz ki?
Bir Freddy bombası gider bunlara.
Bomba bölgelerini koru.
Haydi bismillah.
Mert'im şeye bak ha çamaşıra.
Abi ben A'ya gittiydim de.
Freddy bombası aktif edildi. Canı bir canı bir iki tane yedi
Öldü öldü.
Bir dahaki bakarım.
öldü.
B M R geldi B M R. B M R. Buram aşağı doğru indi.
B M R yok.
Vardı abi oradaydı.
Bu karakter mi?
Çöp çöp.
Çöp.
Geldim. Hele.
Öldü tamam.
Helal.
Gladio kazandı.
Öyle.
Şarkı yine bitti amına.
Bomba bölgelerini koru.
To Tolga abi çıkacağım mı?
Çıkacağım, bombalayıp geri geleceğim.
Tamam abi. Ben aç şey yapacağım. Keseceğim ona göre.
Sen dene. Tamam.
Abi alt gelmiş ya. Alt alt.
B M R bak.
Amer.
Nerede al?
Amer.
Kısa kısa kısa. Kısa Ahmet. Kısa geliyor.
B M R, B M R.
Bemer, Bemer, Bemer. Nerede?
Kapı girdi. Headshot.
Helal.
Helal abi.
Helal.
Gladio kazandı.
Uçarak one tap.
Bomba bölgelerini koru.
Kapı bomba atıyor. Böyle.
Öldü.
Mavi aldığı için mavi var.
Headshot.
Gri yok galiba.
Headshot ya.
Orada mı hala?
Yok.
Kapı önüne geçti. Kapı önüne.
Kapıda geri çıktı geldi.
Headshot low. Geri kaçan low abi.
Kapıda birinci. Kapı arkası.
Ölme ölme canım bir.
Alt ölü.
Helal.
Gladio kazandı.
Mavi öldü.
Bomba bölgelerini koru.
Abi ben bu maç Freddy bombasına kill alacağım. Kafayı taktım. Bu sefer geliyor. Bu sefer geliyor.
Öyle bomba mı?
üç, iki, bir. Allahu Ekber. Haydi bismillah. Ya yine yedi.
Bak sen at, sen atıyorsun.
Öldü bak. Bak bak. Oha, dört tane asist geldi. dört tane.
Oha.
Gladio kazandı.
Amına koydumun bombası.
dokuz asist.
Bir tane kill alamadın mı ya?
Bomba bölgelerini koru.
Aynısını atsana. A'da mısın?
Tamam abi.
Aynısını at.
Evet.
Ben de Vasil atıyorum. İkisi beraber bayağı patlatıyor.
Kapını geçiyor.
Attım.
Yedi öldü.
Öldü. Allah razı olsun amına koyayım.
Kısa geçti. Kısa geçti.
Gri var.
Bak yine asist geldi.
Gri dokuz can, gri dokuz can.
Varsa düştü.
Headshot kapı headshot.
Helal.
Helal be.
Gladio kazandı.
Helal ve size.
Maçı kazandın.
Es.
Aha Tolga abi beni.